Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yarın 3 Şubat Salı bu Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. 8 koşulu ve 2 altılı programımız bizleri bekliyor. Herkese bol şanslar dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Tabii ki videomuzu takip etmek isteyen arkadaşlar abone olabilir. Tabii ki videomuzu beğen butonuna basarak bana da destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, bugün dönecek olursak yani Bursa'da pek parlak bir görüntü maalesef sergileyemedik. E, ilk ayakta zaten Yeninoğlu Safkan geldi. Favori ikinci ayakta 4 nolu Hadrunur bizim bankomuzdu. Rakip hanesini 2 ile 5'i önermiştik. Çelik Mengen'e geldi. Üçüncü koşuda Kızıl Kuyruğu zaten önerdiğimiz bir isimdi. Kazanmasını beklediğimiz bir isim. Şansı Bol Bey Mahmut Turan'la iyi bir koşu çıkarttı. Boyuna damla suyu. Ben 9'da 4'ü yani ön planda sürpriz hanesini önermiştim. Boyunla kaybetti. 5. koşuda 12 nolu Safkan yani burada da bizi yanılttı. İkinci altılı ganyan için. Sonra Bankomuz zaten Göreme Bey'i çıkıp liderliği alacak. Son izci başla Göreme Bey'ine geçti. İkisi de el ele kol kola birinciyle e, uzandılar. Yedinci koşta zaten beklentimizin altında koşmadı Safkan'da. Zaten 3 isim önerdik. Üçü de birinci, ikinci, üçüncü olarak paylaştılar. Son koşuda da zaten alternatif banko olarak bir nolu Safkan işte mesafe birazcık kısa geldi bana demiştim. Burunla kaybetti. E, rakibi zaten 4 nolu Safkan demiştik. Sonra Altınoğlu Safkan'ı önermiştik 3. tercih olarak. Sonra 3, 13, 5 öyle devam etmişti. Hatta burada sıralı ikili bahis bulan arkadaşlarımız var. Abi dedi ikiliyle aldık. Çok güzel para aldık dedi ikiliden dedi. 14.40 gibi ikilisi verdi. Tabela bahis bulan var. Yani sıralı dörtlü bahisi 362 TL. 6 misli alan var. 5 misli alan var. Sıralı beşli bahisi bulan 2 misli bulan arkadaşlar var. 2212 TL verdi sıralı beşli bahis. Yani senin verdiğin kafa atlarının arkalarını sıralayarak oynadık abi. 3 at, 3 at, sonra 5 at, 5 at girerek bir sıralı beşli tabela bahis bulmuşlar. Tabii ki bizim de bir şeye dokunuşumuz varsa tabii ki bizlere mutlu oluyoruz sevgili dostlar. Bakalım yarın Adana'da Şanlıurfa'yı yorumlamadım. Yani hoşuma gitmedi. Yani baktığım zaman Şanlıurfa'da da yani koşulara baktığım zaman yine patlatmışlar. Birinci altı ganyan 59 TL, 59 bin TL vermiş. Dördüncü koşuya 3 nolu Safkan 31 ganyanla gelmiş. Sonra 7. koşuda 10 nolu safkan gelmiş. Yani biz de herhalde bilmiyorum ama kaçta kalırdık, ne yapardık, ne ederdik bilmiyorum. Maalesef yorumlamadım sevgili dostlar. Biliyorsun Doğu illeri birazcık pas geçmeye çalışıyorum. Çünkü orada kafa patlatmaya gerek yok. Yani herkes bildiği safkanları getiriyor sevgili dostlar. Yani nerede ne yapacağını yani çözemiyoruz artık. O yüzden de sizin de vaktinizi almak istemedim. Short video çekeyim dedim de müsait değildim. O yüzden olmadı. Evet, Adana koşularına başlayalım. Akabinde de Antalya koşularımız var. Adana'yı bitirdik. Sizin karşınıza geçtik. Bakalım yarın şans bizden yana olsun diyelim. Şartlı birlerimiz var. Evet, birinci koşuyla başlayalım. Birinci altılı ganyanın start saatlerimiz 14.30'u gösterdi. Şartlı birle açılış yapıyoruz. 3 yaşlı İngilizler 1400 kum 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yani çalışmalara baktığım zaman ilgimizi çeken safkanlar sırayla şu şekilde oldu. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka kuponlarda yazmanızı önereceğim. Safkanlar var tabii ki. Yani çalışmalarında ön planda tuttuğum Yeninoğlu safkan var. Eray Çizik'le. Eray da zaten bu safkanı çalıştırmış. Kendisi de zaten biniyor. Yeninoğlu Safkan ilk etapta önereceğim isim. Sonra Altınoğlu Safkan. O da Mehmet Ali Akgöbek eşliğinde piste çıkacak. Kendisi de çalışmış. Son koşusunu nemli pistte gerçekten iyi bir çalışmayla bu koşuya hazırlanan bir isim Altınoğlu Safkan eğer gelirse buranın sürpriz şansı olabilir. Dikkat diyeceğim. Sonra 1, 2 ve 3 şeklinde sıralamam bu şekilde oluştu sevgili dostlar. Tabii ki sizin de tuttuğunuz, iyi koşmasını beklediğiniz safkanlar varsa mutlaka kurgularınıza değerlendirebilirsiniz. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Şartlı 4, 4 yaş Araplar 1400 kum 6 safkan yer alıyor. 7'li plase 7'li ganyanda bu koşuyla başlıyor. 7'li ganyanda bulan çıkmamış herhalde arkadaşlar. Yani baktım şöyle bir 7'li ganyanda bulan çıkmamış. Evet, burada yani baktığımda Hüseyin Han yani kazanmaya yakın gibi görünen bir isim. Yani burada bu mesafede zaten baktığımız zaman 2-3 saniye fark atmış bir isim. Yaptığı son koşusunda da kazandı 1400'de. Salih Çelik de 60 kilo ile start aldı. Şimdi Salih Çelik de zaten çok iyi tanıyor. 55 kilo ile start alacak. Azeri in My Heart yani bilinen stile önde tempo yapar. Altınol lider katı da aynı şekilde. Hüseyin Han da tabii ki tempo yapacaktır ama bunların arkalarına yani ben ısrarla liderliği alayım diyeceğini düşünmüyorum. Yani belki de alır. Onu da çözemedim. Çözemem.
Direktifler nasıl olacak? Ama bence bekleme yarışı yapıp son düzlükte yani kalitesini, gücünü ortaya çıkartıp koşuyu kazanmaya çok çok yakın. Yani ben burada alternatif banko olarak önereceğim sizlere. Yani ufak bir oynayacak arkadaşlar. Bankoda değerlendirimi tek yanına 2 nolu Azar in My Heart yazacağım. O da Eray Çizik'te. Evet, 1-2 1 alternatif bankom oldu, ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar için önerimdir. Evet, geçelim 3. koşuya. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 17, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kum. Evet, burada da 11 ismin yer aldığı koşuda sıralamam şu şekilde oluşacak. Yani baktığımız zaman yani burada da ilginç isimler tabii ki ortaya çıkıyor baktığımız zaman. Yani burada 9 nolu Çetin Reis, yani göze batan bir safkan. Yani bu mesafede iyi koşmasını bekliyorum. Güzel derece elde eden bir isim. 9 benim ilk tercihim oldu. Yarın favoride çıkma hak ediyor. Sonra Altınoğlu Orçun Tay. Yani 9-6 sanki burası yeterli gibi görünüyor ama bir Irmak Bey'i var burada Mücahit Bayır'la bomboş sikletinle yani gözümüze çarpan bir isim. Çünkü Mücahit Bayır böyle boş kiloları yakaladı mı affetmez. Çünkü Irmak Bey yaptığı son 1400 işinde Eray Çizik'le 56,5 kiloyla başla kaybettiği koşuda o gün favori çıkmıştı. Çetin Reis de vardı. Odabaşı da vardı. Çetin Reis de geçen bir isim yani. Bunu da söylemem gerekirse yarın tutulmayabilir ama bizim kurgumuzda olsun mutlaka. 11 nolu Irmak Bey'inden net bir yarış gelebilir. Çok çok dikkat. Sonra tabii ki yeni nolu Necmi Baba Eray Çizik eşliğinde ve de bir nolu Karacabey Şahı burada bir diğer tutacağım isim ve de tabii ki 4 nolu Serhar diyeceğiz. Ahmet Çelik eşliğinde önerim olacaktır. Evet, 9-6, 11, 7-1 ve 4 şeklindedir. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayında yer vereceğim isimler. Evet, dördüncü koşu şartlı bir. Bölünen şartlı birin bir diğer 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum 9 safkan yer alıyor. Beşli ganyanımızda bu koşuyla başlamış olacak sevgili dostlar. Evet, yani kurgumuza baktığımız zaman orijin bakımından, çalışma bakımından ön tarafta tuttuğumuz isimler sırayla şu şekilde. Tabii ki yani burada baktığım zaman bir iki adım öne çıkacak isimler var ama 3 nolu safkan yani baktığımız zaman gerçekten iyi çalışmalarla bu koşuya hazırlanıyor. İlk tercihim ikinci atımda 2 nolu Bombazo Mehmet Salih Çelik'te ve de 4 nolu Safkan Tescil Ahmet Çelik'te önde tuttuğum isimler olacaktır. Yani bu üç ismi mutlaka kurgularımızda yazalım. Bir diğer isim de yarın o da belki geri planda kalabilir. Ercan Çankaya eşliğinde piste çıkacak. Yani son yaptığı golobu da müthişti. Yani son 400'ü son 600'ü iyi bir dereceyle güzel bir çalışma yapmış. O da kim? 8 nolu Safkan'dan bahsediyoruz tabii ki Ercan Çankaya'yla. Bu Safkan'a da dikkat diyeceğiz. 3, 4, 2 ve 8 şeklindedir 4. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 5. koşu handikap 16 4 ve yukarı İngilizler 1900 kum 9 safkan yer alıyor. Dörtlü ganyanımızda bu koşuyla başlamış olacak. Evet, burada yarın kendisini banko olarak tercih yapacağım bir isim var. O da kim? 5 nolu Safkan sevgili dostlar. Kendisine Mehmet Salih Çelik'te, çünkü baktığımız zaman son handikap 15 1900, son koşusunu handikap 16 2100'de kazandı. Hatta 2-3 boy geç çıktı ve de koşuyu kazanmasını bilmişti. Yarın benim net banko ismim olacaktır sevgili dostlar. Evet, yani burada rakip hanesinde gördüğüm isimler şu şekilde: 8, 9, 3 dolu safkan da var ama ben 4'ü sizlere burada önereceğim bir isim olacaktır. Ercan Çankaya'yla. Bunları da sıralı ikili ve sıralı üçlü bahis deneyecek arkadaşlar için önerimdir. 5 nolu safkan Mehmet Salih Çelik'te net bankom oldu. 8-9-4 olarak değerlendirdim bir koşu. Yani 8-9-4'ü de bahis yönünde önerdim. 5 nolu safkan bankomdur 5. koşuda. Evet, geçelim 6. koşu. Kısa vade altı 3 yaşlı İngilizler 1900 kum 5 safkan yer alıyor. Evet, Zargos Rüzgarı, yani baktığımız zaman müthiş koşular çıkarttı. Adana'da bir tek geçirdi. Kısa vade 9'da 1400'e geçirmişti. O güne favori çıkan safkanın arasında ikinci olarak ayrılmıştı. Son koşusunda zaten kazandı 1900 metre kumda. Yani baktığımız zaman yani burada kimlerle koştu? Tabii ki Bayır Efe ile koştu. Bayır Efe'yi geri planda bırakmasını bilmişti. 1400 ıslak pistte hatta geçmişti. Salise ile geçmişti onu da. Bunu da söyleyeyim. Sonra 1400'de yine iyi bir koşu çıkarttı. Yani iyi koşan bir isim Zargos Rüzgarı ama ben burada Bayır Efe ile göz ardı edemedim. 5 ve 1 olarak değerlendirdim bu koşuyu. Sıralamam 5 ve 1 şeklindedir. Evet, burada Mandrake'ye baktığımız zaman Mandrake de aslında fena bir isim değil sevgili dostlar. Yani burada diyeceksiniz ki abi 5'i tek atmıyorsak 1 ile 4'ü de yazalım mı? Tabii ki Mandrake de sonlarda etkili gelecek bir isme de benziyor zaten. Zargos Rüzgarı baktığımızda bunu kovalayacak kim olabilir? 3 nolu Safkan olabilir.
Mandrake'de sabırla bekleyip sonlarda sprint atan bir isimdir. Yani dileyen arkadaşlar 4 nolu Mandrake ile sürpriz hanesini değerlendirebilir. 5-1 çizgi 4 sürpriz adayımız olsun. Çünkü iki koşuyu da gerçekten iyi kazandı. Formda giriyor bu koşuya. Evet, 7. koşu şartlı 4 dişiler aması 3 yaşlı İngilizler 1900 kum 6 safkan yer alacak. Evet, burada ben bir isimden bahsedeceğim sevgili dostlar ama tabii ki baktığım zaman favori hanesinde çıkan isimler de var. Çok formda olan isimler de var. Bu ismi bahsedeceğim. Mutlaka kurgunuza olsun diyeceğim. O da kim? Ertuğrul Can Kılıç eşliğinde piste çıkacak olan Vaşak Kız sevgili dostlar. Geçen koşusunda da biliyorsunuz sizlere önerdiğim bir isimdi. Bu safkana dikkat demiştik. Hatta Lupelius koşuyu kazandı. Kendisi burunla Ertuğrul Can Kılıç'la maalesef ikinci olarak pistten ayrıldı. Islak pistte. Yarın baktığım zaman pist ıslak mı olur, nemli mi olur, kuru mu olur onu tam olarak bilmiyorum ama Ertuğrul Can Kılıç'la Altınoğlu Vaşak Kızı mutlaka kurgunuzda olsun sevgili dostlar. Tabii ki 2 nolu Safkan Mehmet Salih Çelik'le 2'de 2 yaptı. Çok formda. Ve de tabii ki 1 nolu Safkan. O da Vedat Abiş eşliğinde İstanbul'daki yaptığı koşusunda Mehmet Kaya ile kazanmıştı. Ondan önce yine İstanbul'da 1400'de Mehmet Kaya ile kazandı. Bu sefer Vedat Abiş'e tekrar teslim edildi. Yani biri de eksik etmeyeceğiz. 6, 2 ve 1 7. koşu için sıralama. Evet, geçelim son koşu 8. koşu satış 1 4 ve Kore İngilizler 1400 metre kum 13 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, 4 nolu safkan Vedat Abiş'le ilk tercihim oldu. Sonra 1 nolu safkan Ahmet Çelik'le 8, 9, 6 ve 7 şeklindedir son koşudaki sıralama. Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana kurgum bu şekildeydi. Tüm yarış severlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar gayen olsun. Allah'a ısmarladık.